Metabolizmanın hızını besinlerle de artırırsınız, metabolizmanın hızını besinlerle de düşürürsünüz. Metabolizmayı en güçlü hızlandıranlardan birisi, metabolizmayı en fazla yavaşlatan besinlerin listesinde gereksiz yere fazla içilen sulardır.
Az yemek gerçekten zayıflatıyor mu hocam?
Az yemek kadar insan fizyolojisinde yapılabilecek gelecek yatırımı düşünemiyorum. Kişi sağlıklı diye bir ürünü abarttığı için bile fizyolojik olarak rahatsızlık duyabilir, fizyolojik olarak kendini yorgunlaştırabilir ve yaşlanma sebebine de dönüştürebilme potansiyeli vardır. Doz ilacı zehir de yapar. Sıfır yağlı yemekler denince kan beynime fışkırıyor desem, sıfır yağ denince kork, kaç.
Metabolizma hızını besinlerle arttırmak mümkün mü?
Metabolizmanın hızını besinlerle de artırırsınız, metabolizmanın hızını besinlerle de düşürürsünüz. Metabolizmayı en güçlü hızlandıranlardan birisi zencefil, pul biber, karabiber, nane, karanfil ve bu basite aldığımız aslında baharatvari ürünlerdir. Bunlar uyarıcıdır. Bu uyarıcılar etkin kullananlar metabolizmanın hızını da yönetir ve yükseltir. Yavaşlatıcıları da bilmeniz gerekir. Metabolizmayı en fazla yavaşlatan besinlerin listesinde gereksiz yere fazla içilen sulardır. İkincisi, metabolizmayı en fazla yavaşlatanlardan birisi çok gereksiz su içmektir. İkincisi salatalık, üçüncüsü marul, dördüncüsü limon, beşincisi maydanoz tarzı yeşilliklerin vakitsiz, fazla abartılı olduğundaki son neticesi metabolizmayı yavaşlatma emridir.
Az yemek gerçekten zayıflatıyor mu hocam?
Az yemek kadar insan fizyolojisinde yapılabilecek gelecek yatırımı düşünemiyorum. Az yemek. Hatta en kötü kabul edeceğiniz fast food besinler bile, kişi fast food gibi bir şeyi hayatında azaltabilir ve tadım düzeyinde bırakabilseydi, bu fast food bile kişi için ilaç gibi çalışırdı. Kişi sağlıklı diye bir ürünü abarttığı için bile fizyolojik olarak rahatsızlık duyabilir, fizyolojik olarak kendini yorgunlaştırabilir ve yaşlanma sebebine de dönüştürebilme potansiyeli vardır. Dolayısıyla doz zehiri ilaç, doz ilacı zehir de yapar. Gıda doz ile ilişkilidir.
Dolayısıyla evet, yemeğin miktarı yönetildiği kadar size katkı sunabiliyor.
Peki sık öğün yemek mi yoksa uzun aralıklarla yemek mi daha doğru?
İnsan sık yemek yeme davranışlarına uyumlu yaratılmış bir fizyolojiye sahip değildir. Sürekli ne yiyeceğini düşünen zihin bile tek başına bir patolojidir. Sürekli ne yiyeceğini düşünmek aslında psikolojik anlamda da insanlara iyi gelmez. Az az sık sık yemek yemek davranış modeli sadece diyabetin özellikle kullanılan uzun etkili antidiyabetik ilaçların yan etkilerini kompanze etmek için tasarlanmış bir beslenme metoduydu. Fakat biz diyabet kliniklerinde bu uygulamayı yapmakta diyabet hastalarının aşırı kilo almalarına sebebiyet verdiğini gördüğümüz için geri adım attık. Fakat kulağa hoş, insanın nefsine güzel gelen bir davranış olduğu için az az sık sık, az az sık sık kavramı çok da kullanılır oldu. Oysa beden fizyolojisi bu metotla sadece hızlı yaşlanır. Neden? Siz bir fabrikayı hayal eder misiniz lütfen? Bir sipariş geliyor, çok az bir sipariş ve siz bu az siparişle fabrikayı harekete geçiriyorsunuz. Fabrika bütün personelini topluyor, bütün çalışanları topluyor, bütün e, elektrikleri açıyor, bütün makineler çalışıyor. Ama niçin? Üç tane sipariş gelmiş, bunun için çalışıyor. Sonra duruyor. Sistem bu şekilde başlat, durdur, başlat, durdur yaptığınız zaman hangi makine buna dayanır ki? Fizyoloji de dayanmaz. Yaşlandırır.
Peki kalori saymak şart mıdır?
Eh, kalori sayma kavramı da çok popüler ve bilgi gerektiren bir şeydi. Ve bu konuda sevgili diyetisyen meslektaşlarımız çok fazla emek sarf ettiler. Ancak bu bile toplumda aranan, istenen yanıtı vermedi. Çünkü gerçekten çok emek gerektiren bir şey. Karbonhidrat sayımını bilmek de aslında bir kültürel olarak iyi bir şey. Bazı şeyleri farkındalığını arttırdığı için. Fakat uygulama sahasında başarılı olunamayan bir tarafı var. Dolayısıyla ben bu zorlayıcı metodun yerine nitelik kavramını geliştirmeyi tercih ediyorum. Yani beden sarayı kavramı. Beden sarayına layık mı değil mi kavramı. Onu bunu sayma. Sen bir bak. Sana uyuyor mu? Bu bedene iyi gelecek mi? Onu besleyecek mi? Onaracak mı? Neyi verecek sana? Protein mi verecek? Karbonhidrat mı verecek? Yağ mı verecek? Ve hangi saatte alıyorsun gibi neyi, ne zaman, ne kadar miktar olarak aldığın her bir bilgi bence yaşamsal anlamda çok daha gerçekçi, sürdürülebilir bir bilgi.
Sıfır yağlı ürünler kilo vermeyi kolaylaştırır mı?
Bir kaos yaratır sadece. Sıfır yağlı yemekler denince kan beynime fışkırıyor desem anlar mısın beni? Çünkü bir insanın sıfır yağla besleniyor olması bütün hücre zarının ne ile onarılacağı sorusunun cevabı yok. Yani insanlara kilo vereceksiniz, bu yüzden daha düşük kalorili sıfır yağla besleneceksiniz dediğiniz zaman o insanın üç sene sonra, beş yıl sonra bütün metabolizmasının hastalıklara hazır hale gelmiş, zayıflatılmış bir hali ortaya çıkacaktır. Bunu ister miydin? İstemezdin. Sıfır yağ denince kork, kaç.